Şöyle bir şey, toplumun tamamını veya belli bir kesimini etkileyen fiziksel, ekonomik, sosyal kayıplar doğuran, normal hayat akışını engelleyen insan ve teknoloji kaynaklı olaylara biz afet diyoruz. Afetlere baktığımızda malum ülkemizde çığ, sel, yangın, başka ne vardır? Depremler en fazla olan, orman yangınları da artık afetlerin arasında geçiyor. Malum İzmir olarak en fazla diri fay hattının olduğu illerin başında geliyoruz. Bu yüzden dolayı da hani depremle birlikte yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Özellikle Japonya örneği vardır ve yakın zamanda Rusya'da 8.8 büyüklüğünde deprem olduğu haberlerde görmüşsünüzdür. Ne bir tane bina yıkıldı ne de can kaybı oldu. Onlarda bu olaylar doğa olayı olarak geçiyor. İşte sizin doğa olayının kötüsü dediğiniz gibi o da bizde olanlar 6 büyüklüğünde depremlerde biz on binlerce canımızı kaybettiğimiz için bizlerde ise afet olarak geçiyor bunlar. Ne yapmamız lazım? Afet hazırlıklı olmamız lazım. Afet hazırlıklı olmak için de önce afet öncesi, afet sırası ve afet sonrasında neler yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. İlk olarak aile içi afet planı oluşturmamız lazım. Hiç evinde daha önceden depremle ilgili ya da olabilecek bir afetle ilgili bir plan yaptım diyen var mıdır? Deprem
Toplanma yerini çocuklarıma söyledim.
Çok güzel. Nereden baktınız onlara?
Zaten parka yazmışlardı depremde toplanacak yer diye. Bir de
Tamam, süper.
Çanta
Misal herhangi bir deprem olduğunda evde ister yatak odasında gece yakalanın, ister otururken akşam salonda yakalanın. Nerede çök kapan tutun yapacaksınız? Bununla ilgili falan böyle ufak bir tatbikat tarzı şeyler yaptınız mı hiç evlerinizde?
Var ama yapmadık.
Konuştuk
Var ama yapmadık.
Konuştuk. Mesela işte bu şeyin çamaşır makinesi, bulaşık makinesinin fazla yıkılmadığını, yatakların kenarına yatmak gerektiğini.
Tamam. Misal
Eşime falan söyledim. Deprem olursa hemen yatağın kenarına.
Süper. Misal orada evde 3-4 kişi olabilirsiniz. Belki sığamayacaksınız. Önden bir deneme yaptınız mı?
Yok.
Yani ufak ufak böyle bu tarz denemeler yaparsak hani daha öncesinde misal biz 3 kişiyiz. Benim de bir ufak kızım var evde. Herhangi bir şey olduğunda misal deprem çantası hazırladık. Birazdan size de soracağım evde deprem çantanız var mı diye. Bu deprem çantasını misal kim alacak? Misal eşim alacak. Çünkü ben kızı biraz daha kucaklayıp gidebilirim hani deprem bittikten sonra. Kızı ben alacağım. Salonda olursa nerede çok kapan tutun yapacağız. Hani bunlarla ilgili prova olmasa bile ön kafada hazırlık yaptığımız için böyle düzenli provalarla da deprem anında hem panik olmayı engelleyebilir hem de bize yardımcı olabilir. Hani aklınızda bulunsun. Daha sonrasında toplanma alanlarını kızımıza gösterdik dediniz. E-Devlet'e girip toplanma alanı yazarsanız acil toplanma alanı.